Uzun zaman önce kendim için yaptığım bir plan vardı ve sonuçlarını görmeye başladıktan sonra dedim ki yani neden bunu sadece kendimle sınırlı bırakıyorum? Bunu herkesle paylaşmalıyım çünkü çevremde aynı duygularla kıvranan, aynı yerden harekete geçmeyi bekleyen o kadar çok insan var ki. Bu konuyu biraz daha açmak istiyorum size. Son zamanlarda çevremde sıklıkla duyduğum bazı cümleler var. İşimde bir adım daha ileri gitmek istiyorum ama zaman bulamıyorum. Zayıflamak istiyorum ama bir türlü diyete başlayamıyorum. Sosyal medyada kendimi göstermek istiyorum ama nereden başlayacağımı bilemiyorum. Tatile çıkmak istiyorum ama koşulları bir türlü oluşturamıyorum. Herkesin içinde büyüttüğü arzular, hedefler, hayaller var. Fakat nedense hep bir duraklama, hep bir erteleme hali. Ruhumuz bize hadi kalk dediği yerde bedenimiz, zihnimiz, alışkanlıklarımız şimdi değil diyor. Peki ama neden? Neden sağlığımız için atmamız gereken adımları hep yarın erteliyoruz? Neden hayatımızı güzelleştirecek değişiklikler için gereken enerjiyi bulamıyoruz? Neden kendimiz için bir şeyler yapmak hep son sıraya düşüyor? İşte bu seride bunlardan bahsedelim istiyorum. Ben kendi hayatımda çözdüğüm, ertelemeyi bıraktığım şeylerden bahsetmek istiyorum size. Ve sizin de hayatınızda ertelediğiniz ve bunların artık size yük olduğu şeylerden bahsedelim ve bunların çözümlerini birlikte arayalım istiyorum. O yüzden sizin de yorumlarda bunları paylaşırsanız çok sevinirim. Kendi yaşamımı güzelleştiriyorum diye çıktığım bu yolda senin de hayatında ertelediğin, başlamak isteyip de başlayamadığın şeyler varsa yorumlarda paylaş. Bu seride senin hikayeni de birlikte dokunuruz. İşte bu seride kendi yaşamımı güzelleştiriyorum. İşte bu seride kendi yaşamımı güzelleştiriyorum diyerek çıktığım bu yolda hem kendi başarılarımdan bahsetmek istiyorum size, ertelemelerimi, bıraktıklarımdan bahsetmek istiyorum. İşte bu seride kendi yaşamımı güzelleştiriyorum serisinde, İşte bu seride kendi yaşamımı güzelleştiriyorum diyerek çıktığım bu yolda kendi hayatımda başardığım, ertelemeyi bıraktığım şeylerden bahsetmek istiyorum size. Ve eğer sizin de hayatınızda ertelediğiniz, başlayıp isteyip de başlayamadığınız şeyler varsa yorumlara yazmanızı istiyorum ve belki bu sayede bunların da çözümlerini birlikte bulmuş olacağız.